Evet arkadaşlar, herkese selamlar diliyorum. Yeni bir video, yeni bir gezide yine karşınızdayız. Bugün yaz parkurlarının sonuncusunu yapıyoruz. Bugün Osmaniye'deyiz. Karaçay Şelalesi'ne gideceğiz. Şu anda başlangıç noktasındayız. Buraya ilk defa geliyoruz. Hemen birkaç kısa bilgi vereyim. Araçla geldiğiniz zaman hemen arkamızda Karaağaç doğa tesisleri var. Onun olduğu yere bırakıyoruz araçları. Burası güvenli. Zaten videosunu da izlemek isterseniz Karaağaç Doğa Tesislerinin onun videosunu da daha önce atmıştım. Buradan yürüyüşümüze başlıyoruz. Yaklaşık üç buçuk kilometre falanmış. Biz de ilk defa geliyoruz. İnşallah yolu buluruz. Yolu kaybetmeyiz. Sizlere de burayı detaylı bir şekilde anlatacağım. Şelalede görüşmek dileğiyle iyi seyirler diliyorum. Evet, ilk e, işaretimize geldik. E, burası su bendi. Girişten yaklaşık e, beş yüz altı yüz metre ileride. Ve buradan e, devam ediyoruz. İleride bir köprü varmış. Şimdi oraya doğru hareket ediyoruz. Evet, şu anda ilk köprüye geldik. Şimdi buradan geçeceğiz. Evet, ikinci köprüye geldik. Şimdi bu köprüyü de geçeceğiz ve sağdan devam edeceğiz. Buradan tek tek geçiyoruz. Köprü sıkıntılı. Evet, köprüyü geçtik. Yolda daha önce gelenler işaret bırakmış. Gördüğünüz gibi sağdan patika yoldan devam ediyoruz. Evet. Bir sonraki yer galiba burası eski bir santral. Oraya geldik. Bu da doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
Evet, yine küçük bir işaret bizden öncekiler bırakmış. Poşet bağlamışlar. Doğru yoldayız. Ve burada da taşın üstüne kırmızı işareti koymuşlar. Ok işareti biraz silmiş ama bu işaretleri koyanlara teşekkür ediyoruz. Ve şu anda iki işaretin olduğu noktaya geldik. Birisi ağaçların dere içinden gidebilirsin diyor. Birisi de yukarıdan patika yoldan gidebilirsin diyor. Biz patika yoldan gitmeyi tercih ettik. Bakalım bizleri neler bekliyor. Patika yolda bayağı bir zor dik yamaca doğru tırmanıyorsunuz. Bu kayalık alana geldiğiniz zaman yol biraz karışık. İşaretleri bulmaya çalışın ve karşıdan devam ediyor yol. Gördüğünüz gibi karşıda büyük kayanın üzerinde işaretler mevcut. Buradan devam ediyoruz. Evet, yürüyüşümüze başlayalı elli dakika oldu ve bayağı bir yorulduk. Bir ağaç gölgesi bulduk ve dinlenmeye çekildik birazcık. Bir şeyler atıştırıyoruz. Hava çok sıcak. Hiçbiri de kameraya bakmıyor. Hepsi pert. Aha da güldüler. Burada yol ikiye ayrılıyor. Buradaki işarette hem sağ hem solu göstermiş. Biz soldan gitmeyi tercih ettik. Suya daha yakın diye. İnşallah doğru yoldayız.
Evet, harika manzara eşliğinde yine arkadaşlarla bir kahve molası verdik. Evet, on on beş dakikalık kahve molasından sonra yürüyüşümüze devam ediyoruz. Evet, burada işareti bulduk. Buradan devam ediyoruz. Doğayla iç içe huzur dolu bir yürüyüş yapıyoruz. Her ne kadar yorulsak da insan içi huzur doluyor. Biz bu patikada indik. Burası en kritik nokta. İleride şu kayada kırmızı işaret var. Galiba oraya gidilmez işareti. Bu bölüme geldiğinizde yol ikiye ayrılıyor. Bu dere yatağını takip edeceksiniz soldan. Sakın bu sağdan gitmeyin, yanlış gidersiniz. Evet, az önceki e, yol ayrımından sonra yüz metre ileride tekrar bir yol ayrımına geldik. Bir soldan su akıyor, bir de sağdan su akıyor. Soldan akan su kükürtlü suymuş. Buradan sağdan devam edeceksiniz. İleriden devam ediyoruz. Bu iplerle yukarı çıkacağız şimdi. Şelaleye çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, şelaleden önceki son durağa geldik. Küçük şelaleye geldik. Burada merdivenlerden çıkacağız. Daha sonra iplerden tutunarak yukarı çıkacağız. Ve arkasından aşağı ineceğiz ve ondan ilerisi şelale. En zor yer burası. Geldiğimize değdi.
Evet, şu anda en zorlu parkurdan yukarıya çıkıyoruz. Şelaleye yaklaşmadan önceki son parkurdayız. Şu anda merdivenlerden yukarı çıktık. Şimdi tırmanma bölümündeyiz.
Bravo.
Bu kadar cüsseli insanların burada ne işi var böyle, nasıl inecekler bilemiyorum. Biz çok zor indik, dikkatli olalım. Evet arkadaşlar, şelaleye geldik şu anda. Çok acıktık. Yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonrasında yüzmeye geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, e, Karaçay Şelalesi'ne geldik. Ama burada yüzemedik. Suyun debisi çok fazla ve suyun döküldüğü yer oldukça derin. O yüzden e, buradan ayrılıyoruz. Şimdi aşağılarda küçük şelale var. Küçük havuzlar var. Oralarda da yüzeceğiz. Şimdi oraları size de göstereceğiz. Tabi buradan ayrılmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Gelen insanlar yiyip içip eğleniyor ama çöplerini lütfen götürsünler. Her taraf çöp içerisinde. Aşağıda görüşmek üzere.
Arkadaşlar dönüş yolunda şimdi e, yol ikiye ayrılıyordu. Bu sefer alternatif bir yol denedik. E, kükürtlü suya geldik. Burada derinlik biraz daha fazla. E, ama daha pürüzsüz bir zemini olduğuna eminiz. Şimdi onun tadını çıkartacağız biraz.
Beni boyluyor.
Muhteşem bir atlayış yapalım. Hadi hep birlikte.
Nasıl gençler?
Süper. Seyyah Arılar.
Şimdi biz Karaçay Şelalesi'ne giderken arkamda sol koldaki yolu denedik. Oradan döndük. Aslında burada kükürtlü su tarafı var. Kükürtlü suyun da videoların içinde gördüğünüz zaman yüzdüğümüz alanı fark etmişsinizdir zaten. Onun başlangıç noktası. Buraya da Osmaniye için e, yerli Maldivler diyebiliriz. E, eğer denemek isterseniz de o suyun başlangıç noktası şu an arkamda gördüğünüz yer. Su tertemizdi kesinlikle ve dibinde e, daha önceki gezdiğimiz noktalar gibi çok fazla e, kayalık yoktu. Ve balıklama atladığımız sahneler de zaten videonun içerisinde vardı. E, fazlasıyla gezmeye değer bir yer, kesinlikle tecrübe edersiniz burayı yani.
Girdik.
Evet, son durağımıza geldik. Ee, sabah e, şelaleye giderken bir kahve molası vermiştik. Bu doğal havuzda ve burada e, dönüşte son kez suya giriyoruz. Ve çılgınlar gibi eğleniyoruz diyeceğim. Herkes yorgun.
Seyyah arılar yorgun. Akıntıya karşı
Evet arkadaşlar, bir gezimizin daha sonuna geldik.
Videoyu kapatmadan önce iki tane tavsiyede bulunacağım. Birincisi, mutlaka buraya ayağınızı sıkı sıkıya kavrayan ayakkabılarla gelin. Deniz ayakkabısı, terlikle vesaire gelmeyin. Yolda kalırsınız. İkincisi de yolu bilen biriyle gelin. Ya da bu videoyu izleyin. Tüm detayları öğrenin, öyle gelin. Bu arada reklam da yapayım. Buradan yaklaşık biz sabah yaklaşık üç saatte gittik. Çünkü biz üç kere mola verdik. Fotoğraf, video derken üç saati buldu. Siz normal bir vaziyette giderseniz, çok durmazsanız bir buçuk iki saatte maksimum varırsınız. Ayrıca buraya gelirken bol bol su, yiyecek getirin. Aperatif yiyeceklerden enerji veren. Çünkü burada oldukça yorulacaksınız. Ayrıca bol bol e, yüzülecek doğal havuzlar var. Mutlaka yüzün ve yanınıza yedek kıyafetleri getirmeyi unutmayın. Artık gezimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Yeni yerlerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.